Tarhana çorbasının isminin nereden geldiğini biliyor musun? Tarhana sadece bir çorba değil, bir hikaye. Belki de hiç duymadığın bir Osmanlı hatırası. 1510'larda Ramazan gecesi Yavuz Sultan Selim tebdili kıyafetle Edirne sokaklarında dolaşıyor. Top patlıyor, iftar vakti giriyor. Bir evin önünden geçerken yaşlı bir kadının sesi duyuluyor. “Evlatlarım, buyurun, ne verdiyse Allah'tan.” Sultan ve veziri içeri giriyor. Sofrada sadece bir kase çorba, biraz da ekmek. Ama çorba efsane. Vezir fısıldıyor: “Hünkarım, hayatımda böyle bir çorba içmedim.” Yaşlı çift, sofradaki kişinin padişah olduğunu fark edince mahcup oluyorlar. “Efendi hazretleri, dar hanemizde sadece bu çorba kaynar.” Ve o gün bu çorba artık “dar hane çorbası” olarak anılıyor. Zamanla halk arasında adı değişiyor. Ve bugün senin tanıdığın haliyle tarhana bir çorba değil sadece, paylaşmanın, gönül zenginliğinin ve Osmanlı ruhunun ta kendisi. Böyle hikayelerin gelmesini istiyorsan videoya like atıp kanala abone olmayı unutma.